Merhaba, ben beslenme ve diyetetik üçüncü sınıf öğrencisi Ebrar Ceylan. Bugün sizlere lise öğrencilerine verilen beslenme eğitiminin beslenme alışkanlıkları, beslenme bilgi düzeyi ve fiziksel aktivite üzerine etkisini anlatacağım. Sağlıklı beslenmenin hedefi yeterli ve dengeli beslenmenin sağlanmasıdır. Yeterli ve dengeli beslenme için diyette besin çeşitliliğinin sağlanması şarttır. Be sağlıklı beslenme alışkanlığının küçük yaşlardan itibaren kişilere kazandırılması, besin çeşitliliğini sağlamakla birlikte aşırı şeker, yağ ve tuz içeren besinlerin tüketimini azaltmakta ve kronik hastalıklara yakalanma riskini düşürmektedir. Okullar, çocuk ve adolesanların beslenme durumlarını değerlendirmek ve beslenme eğitimi vermek için en uygun ortamlardır. Bu yaş grubu zamanlarının büyük kısmını okulda geçirdikleri ve en az bir öğünlerini okulda tükettikleri için okulda sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazanabilirler. Okullarda verilen beslenme eğitimi programları büyüme, gelişme ve öğrenmeyi olumlu yönde etkilemenin yanı sıra yetişkin dönemde şişmanlık, kroner kalp hastalığı, diyabet, kanser gibi kronik hastalıklara yakalanma riskinin de azalmasını sağlar. Kısacası okul ortamı yeterli ve dengeli beslenme alışkanlıkları kazandırmada kısa ve uzun sürede ortaya çıkabilecek hastalıkların önlenmesi için gerekli bilgi, yetenek ve davranışların gelişmesinde önemli bir konuma sahiptir. Besin tüketim kaydının alınması. Öğrencilerin besin tüketim durumlarını belirlemek için besin tüketim kayıt formunu eğitim öncesi, sonrası ve iki ay bekleme süresi sonunda uygulanmıştır. Öğrencilerden besin tüketim kayıt formunu üç gün, yani birbirini izleyen ve bir günü hafta içi, iki günü hafta sonu süreyle doldurmaları istenmiştir. Besin tüketim kayıtlarından elde edilen veriler, Beslenme Bilgi Sistemleri Programı ve Türkiye Beslenme Rehberi'ne göre analiz edilmiştir. Uluslararası Fiziksel Aktivite Formu, öğrencilerin fiziksel aktivite düzeylerini belirlemek için geçerlilik ve güvenilirlik çalışması yapılmış olan Uluslararası Fiziksel Aktivite Kısa Formu kullanılmıştır. Form eğitim öncesi, sonrası ve iki ay bekleme sonrası olmak üzere toplamda üç kez uygulanmıştır. Şiddetli fiziksel aktivite, futbol, basketbol, aerobik, hızlı bisiklet çevirme, ağırlık kaldırma, yük taşıma ve benzeri. Orta dereceli fiziksel aktivite, hafif yük taşıma, normal hızla bisiklet çevirme, halk oyunları, dans, bowling, masa tenisi ve benzeri, yürüme ve bir günlük oturma süreleri sorgulanmıştır. Toplam fiziksel aktivite skoruna göre katılımcıların fiziksel aktivite düzeyleri düşük, orta ve yüksek biçimde sınıflandırılmıştır.
Tablo birde öğrencilerin eğitim öncesi, sonrası ve iki ay bekleme sonrası öğün atlama durumları incelendiğinde en fazla atlanan öğünün kahvaltı olduğu ve verilen beslenme eğitiminin öğün atlama sıklığı üzerinde istatistiksel olarak anlamlı bir etki yapmadığı belirlenmiştir. Eğitim öncesinde en sık öğün atlama nedeni olarak isteksizlik gösterilirken, eğitim sonrası ve iki ay bekleme sonrası bu oran azalarak yerini zaman yetersizliğine bırakmıştır. Öğün atlama durumları incelendiğinde en fazla atlanan öğünün kahvaltı olduğu saptanmıştır. Ancak verilen beslenme eğitiminin öğrencilerde öğün tüketim alışkanlıkları üzerine istenilen olumlu etkiyi sağlamadığı belirlenmiştir. Öğrencilerin öğün atlama nedeni olarak eğitim öncesi ve sonrasında en sık istek, isteksizlik seçeneğini bildirirken iki ay bekleme sonrası çoğunlukla zaman yetersizliğinden kahvaltı yapmadıklarını bildirdikleri görülmüştür. Öğün atlama nedenlerine bakıldığında kahvaltı ve öğle öğünü için çoğunlukla canı istemiyor, akşam öğünü için de atıştırdığı için nedenlerinin gösterildiği belirlenmiştir. Çalışmalar incelendiğinde öğrenciler arasında en çok atlanan öğünün kahvaltı öğünü olduğu ve atlama nedeni olarak da en çok canı istemediği için seçeneğinin belirtildiği görülmektedir. Bu çalışmada beslenme eğitiminin öğün atlama üzerine olumlu bir etki sağlayamaması, bu yaş grubundaki gençlere verilecek olan eğitimlerin davranış haline dönüşmesi için daha sık aralıklarla ve daha uzun süre ile verilmesi gerektiğine işaret edilmektedir. Öğrencilerin günlük ortalama enerji alımları incelendiğinde, beslenme eğitimi sonrası ve iki ay bekleme süresinin sonunda ortalama enerji alımlarının benzer şekilde zamanla azaldığı saptanmıştır. Ee, bu çalışmada öğrencilerin günlük diyetle ortalama doymuş doymamış yağ ve toplam yağ alımları ile iki ay bekleme sonrası ortalama kolesterol alım miktarlarının önerilerin üzerinde olduğu tespit edilmiştir. Diyette fazla miktarda toplam yağ alımı başta kalp ve damar hastalıkları, diyabet, obezite ve kanser hastalıkları olmak üzere beslenme ile ilintili bulaşıcı olmayan pek çok hastalığa neden olmaktadır. Öğrencilerin yağ tüketim miktarlarının yüksek olması, yüksek enerjili kızartılmış yiyeceklerin, cips, fast food, simit, poğaça gibi hamur işlerinin fazla tüketilmesinden kaynaklandığı düşünülebilir. Adolesan dönemdeki gençlerin beslenme alışkanlıkları arkadaş, medya, internet gibi pek çok etkenden etkilenmektedir. Bu dönemde edinilen beslenme alışkanlıkları genellikle hızlı, hazır, ucuz, yağ ve enerji içeriği yüksek besin seçimine dayanmaktadır. Öğrencilerin beslenme eğitimi öncesi ve sonrası günlük diyet ile aldıkları enerji ve makro besin ögelerinin ortalama miktarları anlamlı olmadığı saptanmıştır. Öğrencilerin eğitim öncesi günlük ortalama yağ alımının eğitim ve iki ay bekleme sonrasına göre yüksek olduğu saptanmıştır. Eğitim öncesi ve sonrası toplam enerjinin yağdan gelen oranının benzer olduğu, iki ay bekleme sonunda bu oranın arttığı bulunmuştur. Toplam enerjinin karbonhidrattan gelen oranı eğitim sonrası ve iki ay bekleme sonunda azalmıştır.
Sağlıklı beslenme alışkanlıkları, doğru besin tercihi ve sağlıklı bir şekilde yaşamın sürdürülmesi için bireylerin yeterli düzeyde beslenme bilgisine sahip olmaları gerekmektedir. Beslenme bilgisi beslenme eğitiminin verilmesiyle sağlanır. Sağlıklı yaşam alışkanlıklarının adolesan dönemde biçimlendirilmesi, çocukluk çağında süregelen beslenme eğitimine sağlanabilir. Çocuklar okul ve adolesanların beslenme durumlarını değerlendirmek ve beslenme eğitimi vermek için en uygun ortamlardır. Sağlıklı ve dengeli beslenmenin gün içerisinde sağlanmasında öğünler ve öğün örüntüleri büyük öneme sahiptir. Günlük tüketilmesi gereken besinleri üç ana öğünde tüketerek metabolizmanın sağlıklı ve dengeli bir düzende çalışması sağlanabilir. Öğrencilerin karbonhidrat alımları incelendiğinde T B S A iki bin on verileri ve önerilerin altında olduğu beslenme eğitiminin günlük ortalama karbonhidrat alım üzerinde olumlu bir etkisinin olmadığı belirlenmiştir. Öğrenciler arasında karbonhidrat tüketiminin düşük olmasının nedeni ekmek, pirinç, makarna, bulgur gibi karbonhidrattan zengin besinlerin şişmanlatacağı korkusuyla daha az tüketilmesinden kaynaklandığı, bu düşüncenin televizyon, arkadaş ve internet ortamındaki bilgi kirliliği ile alışkanlık haline geldiği düşünülmektedir. Araştırmadaki öğrencilerin günlük vitamin alımlarının TÜBER'e göre karşılama oranları incelendiğinde A vitamini, riboflavin, niasin, B on iki, C ve E vitaminlerinin önerilerin üzerinde, tiamin ve folat vitaminlerinin önerilerin altında ve B altı ile pantotenik asit alımlarının önerilen değer kadar olduğu tespit edilmiştir. Öğrencilerin eğitim ve iki ay bekleme sonrasında günlük ortalama pantotenik asit alımları dışındaki diğer vitaminlerde farklılıkların anlamlı olmadığı tespit edilmiştir. Öğrencilerin günlük mineral alımlarının TÜBER'e göre karşılama oranları incelendiğinde sodyum ve fosfor minerallerinin önerilerin üzerinde, potasyum, kalsiyum, magnezyum, demir, çinko minerallerinin önerilerin altında alındığı saptanmıştır. Bu çalışmada verilmiş olan beslenme eğitiminin öğrencilerin vitamin ve mineral alımları üzerinde istenilen etkiyi sağlamadığı, bu durumun eğitim süresinin iki ay yerine tüm eğitim dönemini kapsayacak şekilde olması gerektiğini düşündürmektedir. Sonuçlarım. İnsan sağlığı için beslenme çok önemlidir. Özellikle küçük yaşta beslenmeye dikkat edilmesi gerekir. Çünkü küçüklük çağındaki yaşama biçimi bizlerin ileriki hayatında etkilemektedir. Bundan dolayı beslenme eğitiminin küçük yaşlardan itibaren ve devamlı düzenli şekilde verilmesi gerekir. İki aylık beslenme eğitimi yeterli gelmemiştir. Bu tarz eğitimler kısa süreli değil, uzun dönemler devam etmelidir. Gelişen değişen dünya düzeninde yeni bilgiler eklenerek yeme alışkanlıklarına da yenileri eklenmelidir.
Önerilerim: Beslenme eğitimi okullarda verilmesi gerekmektedir. Bilgi kaynağından öğrenilmeli. Bu nedenle her okulda en az bir diyetisyen bulunmalıdır. Sağlıklı yaşamak sadece beslenmeyle olmayacağı için fiziksel aktivite ve stressiz bir yaşam alanı herkes için önemli bir faktördür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.